Adem hocam, herkes tavsiye veriyor. Çok güzel. Ama bu tavsiyeler her zaman doğru mu? Kimi dinlemeliyiz?
Harika soru Murat. Bugün herkes konuşuyor ama biliyor musun? Çok azı yaşıyor. Ve unutma, yaşamamış olandan yaşama dair asla tavsiye alma. Bir ev mi inşa etmek istiyorsun? Git bir evi yıkmış olana değil, bir ev inşa etmiş olana sor. İş kurmak mı istiyorsun? 3 kez batıp tekrar ayağa kalkmış birini bul. Çünkü internet, sokak, çevre konuşan insanlarla dolu. Gürültüyle. Gürültü eşittir deneyimsiz sözler. Gürültü eşittir acısız fikirler. Gürültü eşittir sadece sana zaman kaybettirir. Bak şöyle düşün. Mesela amcan diyor ki oğlum iş kurmak çok riskli. Bir sor bakalım kendi kurmuş mu? Hayır. Tüm ömrü boyunca maaşlı çalışmış biri. O zaman neden onun korkularıyla kendi hayallerini yakıyorsun? Ya da bir arkadaşın aman yurt dışına gitme pişman olursun diyor. Ama o daha pasaport bile çıkarmamış. Şimdi gerçekten onun sözünü mü dinleyeceksin? İşte kendine hep bu soruyu sor. Sorduğun kişi senin olmak istediğin yere ulaşmış mı? Cevabın evetse otur dinle. Not al, öğren. Ama değilse cevap verse bile nazikçe teşekkür et ve yoluna devam et. Kaba olma ama aptal da olma. Çünkü yanlış kişiden alınan tek bir tavsiye hayalini 10 yıl geciktirebilir. O yüzden sevgili dostum, gürültüye değil tecrübeye kulak ver. Hayalini sadece o yolu yürümüşlere emanet et.